Tamam.
Merdiven açık çıkıyor.
Video çekeceğim.
Ne?
Video.
He. Başka mı?
Yok, ne yılbaşısı?
He.
Niye sen kutluyor musun?
Aşk olsun.
Yok bizde.
Ne ki başka? Bizim ki başka.
Allah şükür aynen bizim bayramımız değil.
Bilmemleri var.
Bizim yılımız da değil.
Şey. Ben 20 gün Ya 20 gün yattım, 10 gün yattım.
20 gün mü yaptın?
Kolera tuttun mu sen?
Ne oldu?
Kolera.
O ne?
Hastalık.
Korona?
He.
Yok hiç olmadım Allah şükür.
Allah korusun.
Makineler açıldı, testi alındı, testi geçirildi. Şu an makine hazır. Kondaktörleri taktım. Hava dedektörünü taktım. Makine hazır. Hasta alınması bekleniyor. Hastalar daha gelmedi. Bu şekilde. Haydi bakalım. Kateter pansumanına gidiyorum şu an. Kateterini aç bakalım.
Ben mi?
Evet. Kateterli hastanın pansumanını yaptım. Bağlantılarını da yaptım. Şu an aldım. Kleksanını da yaptım. 0,6. Arkasını buraya koyuyoruz.
1,5 verebiliriz.
Tamam. UF'sini ayarlayalım. Kapattım. 1500 yapıyorum. Onay. Ve 1500. UF'yi açtım. Heparin pompam açık. Ama kullanmıyoruz onu. Kleksan yaptım zaten. Ötmesin diye açtım bunu. <laughs> Ben izolatörümü de açtım. Kondaktörlerim takılı. Bu kadar. Ayrılabilirim artık.
Buranın da UF'sini ayarlayacağım. Kapattım. 3. 3,5 yaptım. 3,5. UF'mi de unutmuyorum, açtım. Şuraları sıkıştıralım. Bakın ne kadar gevşiyor sıcaktan. Kan geçince. O yüzden bunları her seferinde kapatıyoruz böyle. Bu da fistüllü hasta.
İnanmıyor musunuz? Çalışıyor mu?
<laughs> Tansiyon vakti.
Burcu, hastane reklam yapalım. <laughs> Evet. Allah seni.
Ben solüsyonları şimdi yapacağım. Ayarlayacağım. <laughs> Evet, telefonsuzluk olmaz. Telefonsuz yapamam. K2 1,5 bu doğruymuş. Bunu değiştirmeyeceğim o yüzden. Diğerlerine bakalım. 1,75 K2 bu 1,5. Buraya 1,75 getireceğim. Burada. Attım. Bunu güzelce kapatıyorum. İçine başka bir şey girmesin. Bunu da yerine koy. Ay. Çok ağır. Bunu da. <laughs> Kapakları öyle şey... Ay gözüme bir şey kaçtı. Öyle sert ki asla açılmıyor. Kateter. Hey. Kateter. <laughs> Gerisi gelmiyor.
Kateter çıkışı için sıvı hazırlıyorum.
Diyaliz sonunda kateter.
Kateterli hastaların çıkışı için.
Kateterli hastaların çıkışı için heparin. <laughs> Serumla yıkadıktan sonra veriyoruz. Bir dahaki seansa geldiği zaman girişinde de bunları geri çekiyoruz. Hastaya vermemek için. Ay çok sıcak oldu, konuşamadım asla. Bu da hastanın lümenlerinde ne yazıyorsa ona göre çekiyorsunuz bunları da. <laughs> Birazcık fazlasını çekiyorsunuz var o yüzden. Kateterli bir tane. Bunları da serum çekeceğim. Başına koyacağım. Bitti.
Bunu da kapattım, buraya bırakıyorum. Çubuk. Biraz ev işi, biraz çalışan çocuk.
Kız biberin yarısı gitti kız.
Ama bak burası çürük çürük.
Gitti bakın. Bakın ay çürük.
Gitti. Şunu da şuraya koyayım. Tamamdır. Hastane ilaçları sefuzin, antibiyotik, avil. Avil neydi ya?
Kaşıntı ilacı, alerji ilacı.
Heh, avil alerji ilacı. Ha, doğru. İçine sıkıyoruz bu izotonikten.
Evet.
Sonra çalkalayacağız, çözülecek o. Sonra buna sıkacağız onu.
Dursunlar.
Evet. Sulandırdı o, çözüldü. Şimdi çekiyor, buna koyacağız onu.
Bitti. Bu da kalsın burada.
Heh. Ah.
Şey nerede? Ne kanki? İkisini karıştırdım.
Serum seti.
Dilara,
Neyse ben de ilaçları çektim.
Dilara.
Reklam arasına girdik şu an.
Bu da set.
Domates.
Tamam. Ve havasını alıyoruz.
Al çekten de verin.
Ha?
Geldi. Geldi, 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 geldi.
Kapattım. Havasını alıyoruz ve kapatıyoruz. Yani bu buraya kadar, uca kadar gelecek.
Evet. Şimdi git Fadime teyzenin başını as.
Buraya astım. Damla damla geliyor. Burası birazcık açık. Klempi de açtım. Arterden veriyoruz. Yavaş yavaş gidecek.
Gel ye.
Gibi düşün.
Azıcık yap.
Bakayım kokayım kokayım.
Değil mi?
Başla.
Hı hı.
Hadi.
Şimdi arterin havasını alıyorum birazcık. Bunu almasak da oluyor. Ama makine ötmesin diye alıyoruz değil mi? Nurten abla sen eklersin.
Yok.
Almanız gerekiyor.
Hastaya gitmiyor zaten. Havada gelse hastaya gitmiyor.
Yani hastaya gitmediği için makineye gidiyor zaten.
Makineye gidiyor. O yüzden havasını almasak da olur.
Başlattım şimdi.
Evet.
Kan vermeyelim.
200 pompa ile.
Kondaktörlerini takıyorum.
Evet. Tak kondaktörlerini. Portlarını takıyorsun. Portlarını. Evet. Buyurun. Size şeker ikram edeyim.
Kleksan 4 yapayım. Kan sulandırıcımı yapıyorum. Arterden, kırmızıdan.
Niçin yapıyorsun?
Arkasını buraya koyuyorum.
Niçin yapıyorsun?
Kan sette pıhtılaşmasın diye.
Evet. Peki niçin oraya koyuyorsun?
Bir sonraki hemşire burada yapıldığını anlasın diye ya da unutursak falan diye.
Evet. Aha.
Arkasını koydum. Şimdi bekliyorum gelmesini. O sırada UF'mi açtım. Heparin pompamı açtım.
O şey ver, cin ver. Cin ver.
Venimi bağlıyorum. Havasını alıyorum.
Venimizin havasını sonuna kadar almak zorundayız. Çünkü o hastaya gittiği için.
Hastaya gider.
Hastaya giderse tehlike yaratır.
Bağlantımı da yaptım.
Risk yaratır.
Bak şimdi.
Klempleri açıyorum.
Bak şimdi.
Evet.
Öyle yani. Onun için bilmeleri lazım.
Belli bir miktar havanın toleransı var vücut tarafından ama daha fazlası kan ile
Ne yapar mesela?
Fazlası ölümüne neden olur.
dolaşıp organlara gider.
Ölümüne neden olur.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ben izolatörümü açıyorum.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Biz buradayız ya.
Verir miyiz öyle bir şeyi?
Yok, biz vermiyoruz zaten.
Yani onlar öğrensin diye söylemek zorundayım bunu.
Yani
Evet, kanını da açalım hastaya. Aç orasını. Tamam. Tamam canım. 1000 verdin değil mi UF'yi?
Aha, 1000 verdim.
Tamam.
Şu an gelmiyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Şuraları sıkıştırıyorum.
Evet.
Açılıyor çünkü.
250 yapabilirsin pompayı.
kan sıcak olduğundan gevşeme yapabiliyor.
Yani evet.
Yeni hasta olduğu için.
Hı hı.
Tamam.
Neden hızlı yaparsak ne olur?
Şurayı bantlıyorum. Fistüle zarar veririz.
Başka ne olur?
Disequilibrium
Evet.
Ha evet,
sendromu
Evet.
dengesizlik sendromu.
Hı.
<laughs> dönüyor.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam canım.
Geçmiş olsun.
Hiç problem yok.
<laughs>
Feride Hanım, korkma.
Geçmiş olsun. <laughs>
Çevirelim. <laughs> Beyza. <laughs> Biraz. Aramızda minik bir hediyeleşme yapmıştık. Hediyem burada. Nurten ablayı aldım. Pembe üniformalı hemşire var ya, ona. Öyle desem tanırsınız. Burada da resimlerimiz var birkaç tane.
Ay çok güzel. Çok güzel. Ay çok güzel. Evet çok güzel. Sağ ol. Çok sağ ol canım.
Ne demek, rica ederim. İnşallah yani.
Çok güzel.
Aa, bu ne?
Aa çok güzel bak.
Resmimizi koydum, çok tatlı.
Ne güzel düşünmüşsün.
Aa çok güzel.
Ay harika.
<laughs> Çok güzel olmuş.
En sevdiğim resmimiz.
Ya bunu da çıkarttım.
Potansiyeli var.
Aa çok güzel.
Çok güzel resim.
Baksana onu da çıkartmış.
Baksana nasıl netleşmiş.
Şiir okuyor burada bize. <laughs>
Aa, geçme Sırat Köprüsü'nden.
Ay Dilara ya.
Çok teşekkür ederim canım aşkım.
Güle güle kullan.
Çok sağ ol.
Ben dedim ya neyi sever neyi sever dedim.
Ben Evet.
Hadi. Meraktan öleceğim, gebereceğim.
<laughs>
Ay ne oluyor?
Aç çabuk.
Açıyorum. Öyle değil.
Ya bıraksana kızın
Öyle değil.
Allah şunu şöyle yap ha.
hediyesini.
<laughs> Ben de heyecan.
Kibar çabuk.
Biller biller. Para yalnız, para çok önemli.
Evet, en önemlisi para.
Allah helal olsun benden be. Allah yeni yılda para versin.
Allah dolar
Sağlık versin, huzur, mutluluk.
Bakayım hayatım.
Çok güzel. Aa çok güzel.
Evet. O istedi diye aldım böyle bir
Aa, çok
Çok güzel.
şey.
güzel.
Ben de E harfini isterdim.
Bakayım hayatım.
Ah, güzel. Ben beğendim, güzel.
Ederim.
Güzel. Ama değiştirme kartı var içinde.
Evet. Oje mi aldım?
O yani
Bir kızı başka ne mutlu edebilir?
güzel şeker Dilara ile seçtim.
Nurten abla benim ölçüyü nereden bildin lan sen?
Bilirim ben.
İnşallah beğenirsin.
Aa. Ya.
Tamam, kendime de aldım.
Ha, aynı. Ya renk çok güzel.
O 20 numaramı aldım. Pastelin ruju, evet.
Çok güzel renk.
Güle güle kullan hayatım.
Evet.
Dur ben şu işlerimi halledeyim.
İki tane
Oje var oje.
Evet, ojeler var.
ojelerin rengi çok güzel yalnız. Flormar.
Aa, dün buna baktım biliyor musun?
Ha.
Bir de yeşil var. Beyza sever böyle şeyleri.
Oha, çok güzel kokuyor.
Evet, oje kokuyor dedim ya.
Evet.
Ya.
Oha, çok güzel. <laughs>
Bak gerçekten. Beyza, kart içinde mi?
Evet, çok güzel.
Bir dakika, kız kart koymuş içine. Heh, bak.
Şimdi hastayı çıkarttık diyalizden, setleri topladım, attım. Bu bezlerle siliyoruz güzelce. Sonra temizliğe basıyorsunuz. Biri sormuştu, o yüzden anlatıyorum şu an. Normalde hasta gelecekse yıkama yapıyoruz. Şu an son çıkış olduğu için sıcak dezenfeksiyon diyorum.
Ve başladım. Şu anda makineyi sildim, setleyeceğim şimdi. Bu kadar. Buralarda da hastaya ait bir şey bırakmıyoruz. Serumuna da kadar hiçbir şeyini bırakmıyoruz. Bu kadar. Şimdi son olarak makineyi setleyeceğim ve burada zaten bitiyor. İkinci seans da bitti. Bu kadar. Videoyu da burada kapatıyorum. Ben bunu setleyeyim. Sonra da randevum var cildiyeye. O şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Ben cildiyeye gidiyorum. Şu yüzümün haline bakın.